Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Dün Tarkan sahnedeydi. elli üç yaşındaki megastarımız. Ama sahnede olan yalnızca bir sanatçı değildi. Bir kuşak aynı anda gençliğine baktı. Kalabalığın içinde herkes kendi hikayesiyle baş başaydı. Bir şarkı başladı ve bir anda bulunduğumuz yerden koptuk. Kimi gülümsedi, kimi sustu, kimi neden böyle oldum diye kendi kendine hayret etti, şaşırdı. Çünkü o an müzik dinlemiyordu çoğu insan. Dinlenmiyordu müzik. Kendimizi hatırlıyorduk. Bu genellikle bütün konserlerde böyle olur. Bir şarkı neden bu kadar canlı hissettirir insana kendisini? Çünkü müzik zihnin değil, kalbin dilini konuşur. Beynimiz bilgileri mantıkla kaydeder ama duyguları bedenle saklar. Bir şarkı çaldığında sadece bir me- melodiyi duymayız. O melodi duyulmaz. O melodiyle birlikte kim olduğumuz, ne hissettiğimiz, neye tutunduğumuz da gelir aklımıza. Tarkan'ın şarkıları çoğumuz için gençliğe denk gelir. Daha az korktuğumuz, daha çok cesaret ettiğimiz, sevilmenin mümkün olduğuna daha çok inandığımız zamanlara götürür bizi. Bu yüzden yaşlandık duygusu gelmez aklımıza. Önce gelmez. Önce bir özlem gelir. Eskiye özlem, gençliğe özlem. Sonra bir fark ediş. Ben bir zamanlar böyle hissedebiliyordum diye bir özlem. Konserde duygulanmamamızın sebebi geçmişe takılı kalmak değildir. Sebep bugüne, bugün de duygularımızla temas edemememizdir. Günlük hayatta çoğumuz hissetmeden yaşarız. Ayakta kalmak için kalbimizi kısmayı öğreniriz. Ama müzik, özellikle de gençliğimizin müziği, o savunmaları aşar, bir anda aşar gider. Ee, danışanlarım sık sık şunu söyler. Bir şarkı çaldı ve ağladım. Nedenini bilmiyorum. Sebebi şu. O şarkı bastırılmış bir duyguyu bulmuştur aslında. Bulup çıkarmıştır, ortaya çıkarmıştır. Yarım kalmış bir vedayı, söylenmemiş bir cümleyi, ertelenmiş bir hayali, duygu fark edilmek ister. Müzik ona, bu duyguyu fark etmemize müzik alan açar. Aslında bu kadar canlı hissettiren şey geçmiş değildir. Bizi canlı hissettiren şey uzun zamandır temas etmediğimiz bir yanımıza dokunmaktır.
Heyecanımıza dokunmaktır, özlemimize dokunmaktır, kalbimize dokunmaktır. Bu duygulanma bir zayıflık değildir, inanın bana. Tam tersine hala hissedebildiğimizin göstergesidir bu. Bir insan bir şarkıyla duygulanabiliyorsa hayata tamamen kapanmamıştır. Belki de bu yüzden konserden çıkan herkes aynı cümleyi kurdu. İyi geldi. İyi geldi. elli üç yaşındaki bir megastar uzun süre ayrılıktan sonra bize iyi geldi. Çünkü bazen bir şarkı geçmişi değil kendimizi geri getirir. Ve insan kendine döndüğünde hayat yeniden canlı olur. Ee, yeni bir konserde yeniden eski günlerimizi hatırlamak dileğiyle başka bir konuyla başka bir videoda buluşmak üzere. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum.